Lay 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 lay. Arkadaşlar iyi pazarlar. Aleyküm selam Uğur. Ethereum dirence doğru gidiyor. iki bin sekiz yüz ellilere gelirse bir short deneyeceğim orada. Bybit'in alımları etkiliyor. Ee, Bybit alıma başladı, o yüzden etkiliyor Bybit'in alımları. Sizde ne var ne yok Uğur, nasıl gidiyor? Evet, Ethereum'lar kâra geçmiş. Teşekkür ederim Uğur. İyiyim. Sen nasılsın?
Sende ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin, zor. Lay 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 lay. Şöyle ekrana bir şey verecektim de bulamıyorum ya. Hmm, medya. Sahne tekrar. Neyse, bunu başka zaman yaparız. Dominansa bakalım. Dominans da güzel düşmüş. Yükselen trendin aşağısına kırmış. Eğer şuradan bir onay alırsa var ya, altcoin'ler daha da iyi canlanır. Şöyle bakalım piyasada nasıl. Teşekkür ederim Uğur. Teşekkür ederim. Bu O M yine yükseliyormuş ya O M. Yani şu O M'un yükselişinin bilmiyorum teknik açıdan neyi var. Yani bunun neyin yükselişi bu kadar. Bir Binance'e giriş yapalım. Marketten şöyle vadelileri açalım. Ethereum'un hacmi Bitcoin hacmini geride bırakmış. İyi hacim girmiş Ethereum'a. Hmm, şöyle gelelim. Dün yayındayken şu bana bakmıştık. Bak yüzde on beş düşmüş. Şimdi de G L M'yi millet shortluyor büyük ihtimal. G L M milleti patlatacak. Fundik eksi de. Şöyle haftalık grafiğine bakalım. Yani buradan iki x yapsan niye iki x yaptın kimse diyemez ya. Sıkıntı. Dirençten de satış yemiş. Geçenlerde P ile I P, I P'ye yirmi iki short girdim beş buçuktan. Ne oldu sonra I P yükseldi. Öyle mi oldu?
Oo, güzel para mı kazandın? Güzel. Güzel para kazandıysan sorun yok. Ya ben geçen hmm, diğer Twitter'a geçeyim ben bir. Bakalım neler var. Şu anda bu Ethereum'un yükselmesi Bybit'in yüklü alımlarından dolayı galiba ya. Yoksa bu kadar, baksana. yüz milyon otuz altı, otuz dört bin sekiz yüz Ethereum almışlar. Daha al, bunun on katını alacaklar. Kanye West'in şeyi var. Bilmiyorum ona bulaşılır mı? Teşekkürler Ozan. Hoş geldin. Biraz şans olmuş seninki ya. Seninki biraz şans olmuş. Bak normalde şimdi Bitcoin düşüyor. Aşağı desteğe kadar gelecek. Şu an Bitcoin'in düşmesi beş dakikalı açalım. Dominansı yükseltiyor. Düşerken yükseliyor. İlginç. Altlara bir güzel kayış var. Şöyle bizim yayında baktıklarımızda ama sadece Ethereum'da var yükseliş ya. O da Ethereum'daki Bybit'in alışından kaynaklı galiba. Evet, Kuzey Kore çalmış. Ya bilmiyorum ne olur yani. İlginç. Haber de yok yani öyle sadece. Aleykümselam. Hoş geldin. Tabii şu Sol'e bakalım. Ne olmuş Sol? Yani Sol e, alımların güçlü olduğu bölgede. Şu anda alım yapılacaksa buralardan alım yapılacak bölgede. Sol.
Ben mesela sol almıyorum. Niye almıyorum? Sol on dolardan almamışım. Gelip yüz yetmiş dolardan sol alır mıyım? Almam. O yüzden almıyorum. Biz şuralardan çizmiştik zaten. Sol düştü oraya. Aşağıya kadar düştü. Hani alım tercih edenler buralardan bir tık alım yapabilir. Şu an için bakalım Investing'e haber akışımızda neler var. Investing haber akışına bakalım neler var. Ay, ay. Ekonomik takvim. Bu hafta neler varmış? Almanya federal seçimleri varmış. Bugün geç. Şöyle bakıyorum. Bu hafta e, Avrupa Birliği'nde e, tüfe var. Enflasyon verileri gelecekmiş. Onun dışında çok önemli bir haber. Şöyle dolaşıyoruz. Aslında şunu neyse şöyle bakalım, aşağı iniyorum. Geçelim şurayı. Alma A B D'de konut fiyatları ile ilgili bir haber olacak. Yani datalar gelecek. Çarşamba günü var mı? Japonya'nın tüfesi açıklanacakmış. Yani enflasyonu. Devam ediyorum, bakıyorum. Bizim ülkemizde güven endeksi açıklanacakmış Perşembe günü. Devam ediyorum. Bakıyorum A B D ee, devam eden işsizlik sigortası başvuruları varmış. Yani çok da önemli bir haber akışı olmayacak sanırım bu hafta. Yani ayın, ayın son haftasında şöyle baktığım kadarıyla çok çok önemli bir haber akışı olmayacak. Hocam solda kilit açılırsa neler olur? Ya o kadar çok düşüş olmuyor ya. İyi yayınlar, teşekkür ederim. Perp baksana sana zahmet. Perp. Perp'e bakalım. Perp.
Evet, Perp elli bir sent, yani şu anda dirençte diyebiliriz. Perp için aşağı destekli kırk üç sent. Perp şu an dirençte, geçerse elli yedi sentler. Perp. Yayına yeni gelen arkadaşlarım bir de beğeni atarsanız sormak istediklerinizi de sohbete yazarak sorabilirsiniz. Aynı zamanda Kick'te de yayın açıyoruz. Bilginiz olsun. Bugün öyle pazar yayını açmışken dedim şöyle arkadaşlar yükselişte belki soracakları şeyler olur. Hem onlara bakalım dedim. Şu izleyen arkadaşlar bir beğeni atarsalar arkadaşlar. Ama şu anda Ethereum'un yükselişi tüm piyasada bir yükseliş getirmedi. Yani yayında sorduğunuz coinlere bakıyorum. Benim kendi portföyüme bakıyorum. Görüyor musunuz? L D O aynı yerde bak. Ethereum yüzde dört yükseldiği halde ee, bak bizim elimizdekiler yükselmedi. Ethereum dominansına bak. Ethereum dominansı da direnci gelmiş bu arada. Yani buradan bir satış yiyebilir mi? Yiyebilir. O yüzden Ethereum'u en azından iki bin sekiz yüz elli civarında shortlayabiliriz. Ya ondan önce de bir direnç var ama bu çok da önemli değil. Silelim şu iki bin sekiz yüz, şu likit aralığı, yani şurası benim short açacağım bölge. Tabii ki geçerse stop olacağız. Şu bölge. iki bin sekiz yüz otuz, iki bin sekiz yüz yirmi beş, iki bin sekiz yüz elli arasında short kovalayacağım bölge burası benim. Sizlerin portföyleri ne durumda arkadaşlar? Bizim altcoin portföyü toplam yatırımımız otuz dört bin dolar. Şu andaki değeri otuz dört bin yedi yüz dolar. Yani pek de para kazanamadık. Ethereum'a eşlik edemediler yani. Altcoin'ler Ethereum'a eşlik edemedi. O yüzden böyle bir problem oldu. Bakıyorum şöyle.
Yani düzgün haber de yok zaten. Hafta sonu. Yüksek enflasyonlu ülkelerde yatırım yaparken sıkça yapılan hatalar. Genellikle enflasyonun ekonomik etkilerini tam olarak anlamamak veya yanlış stratejiler uygulamaktan kaynaklanır. Bu tür ortamlarda yatırım kararları dikkate ele alınmalı ve bazı yaygın tuzaklardan kaçınılmalıdır. İşte yüksek enflasyonlu ülkelerde yapılan başlıca yatırım hataları. bir. Enflasyonun satın alma gücü üzerindeki etkisini göz ardı etmek. Yatırımcılar nominal getiri oranlarına odaklanıp reel getiri hesaplamalarını ihmal edebilir. Örneğin bir yatırım yüzde yirmi getiri sağlıyorsa ama enflasyon yüzde yirmi beş ise gerçekte satın alma gücünüz azalır. Hat, hata enflasyonu hesaba katmadan karlı görünen yatırımlara yönelmekmiş. Kısa vadeli düşünmek. Yüksek enflasyonlu ortamlarda para hızla değer kaybettiği için insanlar genellikle kısa vadeli çözümlere yönelebilir. Ancak nakit vadeli enflasyon karşısında erir. Uzun vadeli enflasyona karşı koruma sağlayan varlıklara yatırım yapmamak bir hatadır. Ee, yani altın, döviz, gayrimenkul, yüksek faizli yerel para gibi. Bunlara yatırım yapmak gerekiyormuş. Uzun vadeli enflasyon olduğu ülkelerde, yani bizim ülkemizde bunlara yatırım yapmak gerekiyormuş. Yerel para birimine aşırı güven. Yerel para, yerel para biriminin değer kaybedeceğini öngörmeden tüm yatırımları yerel para cinsinden yapmak risklidir. Enflasyon yüksek olduğu ülkelerde döviz kuru dalgalanmaları sık görülür ve bu durum yerel para birimindeki varlıkların değerini eritebilir. Bizde nasıl dolar beş liralardan şu anda otuz altı liralara geldi. T L'de durmamaktan bahsediyor. Yanlış varlıklara yatırım yapmak, sabit getirili menkul kıymetler, e, yüksek enflasyonda sabit faizli tahviller veya mevduatlar reel kayıplara yol açabilir. Değer kaybeden sektörler, enflasyon varken değer kaybeden sektörlere yatırım yapmak da sizi zarara uğratabilir. Risk yönetimini ihmal etmek, yüksek enflasyon ülkelerde ekonomiyi belirsizlik fazladır. Portföyü çeşitlen-, çeşitlendirmemek veya tüm sermayeyi tek bir varlığa yatırmak beklenmedik çöküşlere, büyük kayıplara neden olabilir. Enflasyon korumalar araçları kullanmamak. Bizim ülkemizde kur korumalı mevduat gelmişti. Hem faiz alıyordunuz hem de kur artarsa oradan da farkını alıyordunuz. Aceleci davrananlar e, zarar, ciddi zarar etmiş. Maliyet hesaplarını bakmayanlar zarar etmiş. İyi yayınlar. E N S inceleyebilir misiniz müsaitliğinizde? Tabii ki. E N S yükseldi mi peki? Arkadaşlar sizler hangi ildesiniz, ilçedesiniz, nerelerdesiniz? Neler yapıyorsunuz? Kar var mı bulduğunuz, bulunduğunuz yerde şu anda?
Uyku modundasınız sanırım. Evet, Ens. Ens, Ens, Ens. Şu anda satış bölgesinden yirmi sekiz kırk yirmi dokuz otuz arası satış bölgesi olabilir senin için. Yukarıda da otuz kırk ikiler direnç olarak karşına çıkıyor. Aşağıda yükselen trend desteğinin üstünde yirmi altılar alış bölgeniz olarak karşınıza çıkıyor. Yani şu anda dirençte zaten Ethereum'un yükselişi fazla onları dirayetlendirmedi. Gitmediler yani. Şu anda Ethereum'da dirençleri zorluyor. Bybit'in alımları e, Ethereum'da biraz yükseliş gerçekleştirdi fakat ne Bitcoin ne de diğer altcoin'ler buna eşlik edemediler. Bolu'dayız. Buyurunuz, yolunuz düşerse çok teşekkür ederim. Düşünmen yeterli. Bybit'in C E O'su Benbit dünkü Space yayınında önceki geri adamın E T H'ini bilmem neyi sallıyorlar. Sen dua et Binance'e, yoksa seni hoplatırlardı da. dört yüz şuna bak, Ethereum rezervi yok adamların ya. Vanek hmm. Çok da fazla güzel önemli haber yok arkadaşlar. Teknik bakımında da Ethereum dirençte zaten. Sevgili arkadaşlar, sizler nelere yatırım yaptınız? Neler var elinizde? Yayına yeni gelen arkadaşlar da bir beğeni atarlarsa çok memnun olurum. Ee, bu pazar öğle yayınımız zaten. Şöyle bir kısa nasıl gidiyor, toparlanma var mı diye açtık. Durumlarınız nasıl?
Evet. Dominans. Bakalım her şey öğleden sonra belli olacak. Zaten gece piyasalar açılınca yönler tayin edilir. Cake. Sevgili arkadaşlarım, öyle bir kısa bir piyasaya baktık. Bak şunu görüyor musunuz? G L M. G L M'de short'a bulaşmayın. Funding'i yüksek arkadaşlar, patlatırlar sizi de. Çok yükselen var mı? Çok da yükselen yok. Çok da yükselen yok. Evet. Sevgili arkadaşlarım, geceki yayında görüşürüz. Çok dikkat edin kendinize. Allah'a emanetsiniz. Az önce yükselecek diyen göt veren kimdi? Hangisi için? G L M için mi? G L M için mi yükselecek dediler? Buradan bire. Yani bu funding fee ile yükselir zaten. B T C için yani B T C yükselir mi? Bilmiyorum. Bir desteğe gelir gibi. Hani alım yaparsan şuralardan alacaksın. Ethereum'da yükseliş devam eder mi? Bybit'e bağlı. Şu anda da dirençte. Yani şurası bayağıdır denediğimiz bir direnç. Ben buraya geldikçe shortluyorum. Şuradan shortlarım yüzde bir, yüzde ikide stop olurum. Arkadaşlar. Onun dışında da piyasada fazla bir tat yok zaten. Akşamki yayına bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.